Peki, şimdi hükümetler kendi önlemlerini alıyorlar dedik. Sizce Türkiye'nin şimdiye kadar aldığı tedbirler yeterli mi? Ya da hangi tedbirlerin de eklenmesi gerekiyor bu alınan kararların içerisine?
Yani benim kişisel görüşüm bunun hızını bir gözlemek lazım. Yani şu anda işte 11 Mart'tan 13 gün geçti.
Hı hı.
Bu noktaya geldik. Hani bir süre daha izleyip bu hız ne olacak bunu görmek lazım. Eğer bu çok çok hızlı katlanıyorsa belki başka kısıtlamalar, hani sosyal mesafelenmelerin daha artacağı kısıtlamalar da gündeme gelebilir. Ama hani bizim şu anda ülkemizde tedavi edici ilaç anlamında, işte altyapı anlamında, işte yoğun bakımcılar diyorlar ki bizim yeterli yoğun bakım yatağımız var. Hani ihtiyacı olan hastalara hizmet sunmamızda bir sıkıntımız yok diyorlar. Hani bu anlamlarda elimizden geldiğince hazırlıklı olmaya çalışıyoruz. Ama hani bu sadece sağlıkçıların yapacağı ya da sadece devletin yapacağı bir iş maalesef değil. Halk gerçekten çok bilinçli olması lazım ve hani gerekmedikçe her işini evinden yapmaya özen göstermesi lazım. Ama bunu böyle bir panik havasında bir işte temizlik takıntısı noktasına getirmek de bence çok sağlıksız.